Kitaplık yapmaya şey yok, tahta yok yani. Muhabbete bak şimdi.
<laughs>
Bacayı siyah yapsaydık daha iyiydi bence ama neyse.
Evden <laughs> eve bak bacaya bak olmuş amına koyayım resmen.
Dur şimdi çitleri de yaktık amına koyayım. <laughs>
<laughs> Sikeceğim ya, delirdim, kafayı yedim amına koyayım.
Dur. Neyse şimdi biraz da şey farmlayalım pire. Ağaç falan farmlayalım. Çünkü başka türlü olmayacak. Bir saniye.
Ben acayip sinirliyim şu an ya. Hiç ağaç kesecek havamda değilim. Ben şu şişeyi alayım da arı kovanındaki şeyi boşaltayım bakalım ne oluyor.
Neyse en azından şu kitaplara bir bakayım.
Aa, petek alıp içine koyabiliyoruz mu acaba? Dur bakayım. Ay yok abi. Şey yok, arı yok şu anda.
Arı gitmiş mi oradaki de?
Ya aynen arı çıkmadı bu petekleri alınca içinden. Petek aldım ben kovana konulur belki diye. Olmadı yani.
Böyle bir rezillik olabilir mi amına koyayım ya? Nasıl hiç şeyimiz yok?
Yani bize yakışmıyor. Başıma ağrı girdi sinirden, yemin ediyorum sana ya. Bir kovanı da boşu boşuna sikmiş olduk. Creeper var, gel evi patlatacağım. Amanı sikerim böyle evi. Şimdi bizim şarkımız çıktı. Sakinleşeyim diye mi acaba? Yani bacaya benzemiyor.
Bu ne oğlum? Kesiyorum geri geliyor tekrar.
<laughs> Koydum. Elime geldi de koymuş bulundu böyle.
Sen burada mısın oğlum? <laughs> Ağzına sıçayım senin.
<laughs> Böyle oğlum kesin böyle gidiyor.
<laughs> Diyorum ki para da verdik ama Allah Allah.
<laughs>
Aa balta bitti. Amına avradını sikeyim.
Al al işte alın hep böyle oluyor al.
Aşağıda <laughs> aşağıda balta yapacaktım. Unuttum amına koyayım.
Yok ben buraya çıktım. Bir tane ağaç kalmış üzerimde şey yaptım.
Niye çıktım?
Ee, ne onun adı? Craft masası yaptım. Demir aldım Goya. Şey yapacağım, balta yapacağım diye. Üzerimde hep soyulmuş kütük kaldı. Ondan da çubuk olmuyor. Amına koyayım. Çubuk da kamp ateşine gitti ama. Hani kaç kere oldu biliyor musun? Yani delirdim ya. Anlatamam sana. Kafayı yedim amına koyayım.
Üç çubuk, üç soyulmuş kütük bir tane şey istiyor. Kamp ateşi kıracaksan kır yani. Bence bu olmadı bu renk.
Abi renginde değilim, farklı olsun diye. Ben bir şey...
Yani koyu meşe falan olsaydı bari diyorum. Acayip.
Şimdi onu bunu siktir ettim. Neyse şundan merdiven. Crafting table yok değil mi burada?
Yok.
Şimdi ona da tahta harcamak. <laughs> Dur neyse yapayım şöyle.
Ama ateşin görünmemesi lazım baca olması için.
Pire zaten gözükmüyor ki aşağıdan.
Ya öyle bir şey yok.
Olmadı bir aşağıya koyarız onu bir saniye.
Bak keşke yapmasaydım. Bak ne orada varmış.
Ne varmış?
<laughs> Yok lan toprak mı? Kral masası şuradaki.
Gel siktir et tamam.
Az bir baksana ama ne?
Nerede ki?
Şu kumda bak.
Toprak ya o.
Toprak bir numara en büyüğü. Şey, pre.
Hı.
O zaman ben büyü yapacağım. <laughs>
Abi bunu nasıl koyabiliriz buraya ki?
Hop nasıl hemen geldim ama? Hemen nasıl geldim ama ha bro?
Bunu nasıl koyabiliriz? Bak şöyle koyacağım bak zıplayarak.
Ne koymaya çalışıyorsun?
Heh. Ay anana avradına sokacağım ha.
Çet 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 çet.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kudur. Ben oğlum kırıyorum yeniden geleyim.
Bu oğlum bak yaparken yapılıyor da yaptıktan sonra hiçbir sike benzemiyor ya.
<laughs> Ben nasıl dörtlü yaptım?
Abi bu ha şöyle oldu.
O ne kadar kalınmış kim bilir amına koyayım. Hiç bacaya benzemiyor bir de o da. Kırmamak için beni hani kibar konuşuyor. <laughs>
Ay ananı sikeyim.
Hiç demeseydim baca diye uğraşmayacaktık amına koyayım. Sinir krizleri geçiriyorum şu an.
Bu benim istediğim şey olmadı ama şu bu ne şuradaki?
Bura acayip kötü oldu ya. Hep yık amına koyarım bacasının anasını sikeyim.
<laughs> Baca bizim neyimize ama.
Hiç hiç beceremeyen bu kadar insan olur mu ya?
Şimdi, şimdi bir de bunları da bir daha geri yık yak.
Baltamı da geri ver amına koyayım. Yak da ararsın sonra amına koyayım. Şimdi kesin kırmaması gereken bir yeri kıracak bak.
Ona bakayım ya.
Öyle dedim ya nasıl inceliyor bak.
Siktir lan sikik.
<laughs> Yaprak sıfırdır gibi. İnek de demiştir amına koyayım bu ne güzel yaprak, ben böyle yaprak yemerim. Ha, topla al pisliğin bokun pisliğini topla. Ha bunu da al lan.
Buradan. Gel değişiyor mu şey bakalım al.
Bak, ha. Ne değişiyor? Ne değişiyor?
Atlasana sen de.
Onu da alsana. Ne değişiyor ya?
Büyü.
E, geldim.
Oğlum ne yaptın?
Kapalı sandım. Bir tane şuraya bak. Bu kadar yani. bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı ya. Oo. <laughs> Çok değişmedi.
Ben basacağım sikerim artık. Abi ipeksi dokunuş. Kır, verimlilik dört, kırılmazlık üç verdi. Aa servet iki veriyor. Tekrar otuz olursam servet iki veriyor.
Dedik. Yani beş tane daha yapamıyorsun şuraya. on beş tane deri lazım yani. Yaptığı için rahat basayım.
Abi pencere kenarına geçip manzara izliyorlar ya. Aha bir tane duman çıktı.
Duman mı çıktı?
Ha, pencere kenarına gidip böyle oturuyorlar kendileri manzara izliyorlar ya. Çok güzel.
Harbiden güzelmiş ya öyle.
Yani bir de kendileri falan oturuyorlar biliyor musun? Ya da mesela yatağa oturuyor. Yani arkadaşlar oynarken bilhassa girip yatağa oturuyordu böyle. Aha peşime gelmiş bir tanesi. Amına koyayım oturtamamıştı. Vay amına sikeyim. Nasıl geliyor abi? Kapı kapalıydı. Ve peşime geldi ya çıkarmak çıkaramam ama. Sen tarlada mısın?
Ha, yok şeye gidiyorum çiftliğe ha?
Creeper vardı. Creeper vardı da.
Yok yok çiftlikteyim.
Sana mı geliyor acaba?
Çiftlikteyim şu an pire. Amına koyayım.
Çok uzak oldu bu çiftlik ya.
Ya abi işte bok var gibi yaptık. Bir de aslında uzaklığı da mesele değildi de. Şimdi şöyle git gel git gel işi biraz siki... Ya oğlum sen niye böyle sen?
Sen de orada iyi katliam yaptın ha. İyi kastın bir şey. Kaç tane deri var?
Abi hiç yok, kesmedim ki şey. Dana kesemedim, inek. İnek olmamışlar. Henüz.
Sağda solda arayalım diyeceğim de beş, on, on beş tane inek bulamayız ki. Bulabilir miyiz?
Bazısından iki tane falan çıkıyor ama bilmiyorum ki.
Bazısından çıkmıyor da. Öyle de bir şey yok. Buraları bir bakayım yakın civarlara. Karşı tarafta vardı da bu tarafta var mı?
Aynen karşı tarafta ben de gördüm. Karşı tarafa mı bir gitsek?
Ama bir tane gördüm ben o tarafta. Karşı tarafta ne?
Ben iki tane
Aa, şurada var bir tane mesela.
Direkt kes istersen ya.
Bir tane daha var.
Dur çiftleştireyim öyle keselim dur.
Lama var burada. Amına koyayım. Kervancının lamasının burada ne işi var?
Lamadan deri falan çıkmıyor değil mi?
Kesebiliyorsan, cesaretin varsa bir dene. Ama kervancının laması bu.
Abi onlar onlardan da lama çıkıyor diye biliyorum ben. Şey e, deri çık deri çıkıyor diye biliyorum ben.
Lama mı çıkıyor? Kes o zaman.
Ya kervancının laması da ben ne yapayım şimdi amına koyayım.
Yok hayır, kervancı yok. Niye bunlar böyle ayrı ayrı kalmışlar? Kesiyor inekleri.
Deri meri gel geldi bir tane la.
İki tane buradan geldi. Bir tane de buradan. Üç tane bende var şu an. Bana at kestirecekler en son. Aa bak şurada da var lama. E çiftleştirdik kestik de tek başına kendi kendini mi sikecek bu inek amına koyayım?
O iki deri çıktı bundan amına koyayım.
Bende de üç var al.
Altı etti.
Amına koyayım. Ne yaptın?
<laughs> Oğlum bende yer yok. <laughs> Şunu al amına koyayım.
<laughs> Orada ne bu, at mı ne bu?
Derisi olan bir şey mi diyorsun? Abi evimize baksana ne biçim gözüküyor pire.
Ha,
O şey bile gözüküyor, iskele.
ne iskeleti?
Abi evin üstünde iskele gözüküyor bak.
Ha. Hmm. Yine o şarkı girdi abi peş peşe, niye?
Bende hiç şarkı çalmıyor.
Şarkı çalamaz.
Gel ahıra gidelim tekrar çiftliğin oraya.
Bu arada ben aklıma şey geldi. Birer tane kazmaya basarız. Birer tane de şeye basacağım ben. Mızrağa basacağım.
He, olabilir. Pire önce şu kazmayla kürek işine, küreye de basmamız gerek abi. Artık silahlanalım da.
Kürek silah mı amına koyayım? Ben de silah basalım diyorum zaten.
Oğlum kürek silah değil de e, çakmak taşı çıkaracağız ya cevherle.
<laughs> Amına koyayım çevirelim ya.
<laughs>
<laughs> Aa, şurada da var inek. <laughs> Ve inadına der gibi amına koyayım.
Yine diyorum tabii oğlum.
Siktir amcık. Hiç çıkmadı bundan beri. Şu tarafta vardı sanki.
Aynen aynen orada var birkaç tane de oraya geliyorum. Ben de şimdi iki, iki, üç, üç tane çiftleştirebiliyorum. altı tane buğday kaldı.
Aa şurada benim dediğim. Ben de onu keseyim bakayım. Şu an kaç tane deri var?
Bir dakika hemen söylüyorum. Abi şu anda dokuz tane deri var, tamam mı?
Bir de bende var on.
Bir dakika dur oğlum, öyle olmuyor ki. on olsa bak on tane deriden kaç tane kitap oluyor biliyor musun? üç tane kitap oluyor.
Biliyorum on beş tane lazım sana.
Hadi bakalım. Şimdi bir daha ahırın oraya gidip şey yapacağım.
Evet.
İnekleri bir daha çiftleştireyim. Yani bu kadar kısa zamanda çiftleşiyor düşün.
Ya çiftleşsin de yavru değil mi hepsi?
Yani ee, büyüklerini, büyük vardı ya birkaç tane. Onları tekrar çiftleştirip keserim olmasa. Bir gidelim de bakayım dur. Dört tane de şey kaldı. Önce tarlaya mı gitseydim ya? Abi şey çitin içindeki hayvanlar gözükmüyor. Belli bir yerden sonra.
Senin sandığına <clears throat> bir tane deri bırakıyorum. Amına koyayım.
Bir tane mi deri varmış orada?
Bende bir tane var amına koyacağım ya. Laf anlatıyoruz burada dinlemiyor musun?
Bak bu gidişle halledeceğiz.
Elinde balta var mı balta?
Ne var elimde balta? Ne lazım?
Tamam kalsın sende. Yok. Bu ne ya, bir tane mi?
Acaba hepsini oturttum mu kedilerin?
Vay amına koyayım ne kadar zorlaştırdık onu.
<laughs> Sorma.
<laughs> Ay inek. <laughs> Aman satayım.
<laughs> Yapış yapış nerede?
İki tane çıktı bundan iki tane.
Tamam ben de bir boy gideyim şimdi. Bende de on iki deri var.
Bekle ben de geliyorum ya.
Bir katliam yapayım sonra bu sefer hallediyoruz.
Katliam bir numara en büyük. Masaka ha? Yolunu bile topraklayalım dememişiz amına koyayım. Fılmaşmışız.
Onun <laughs> için bu yüreğim yaradı, bu ne dedim onun.
<laughs> Ne hakikaten amına koyayım kes şunu ya. Oğlum ne kesiyorsun hayvanları? Cız ettin. Neyle yapıyorsun onu? Makas mı var elinde?
Makas. Hı.
Niye makas var ki elinde? Sonra yerim yok dersin amına koyayım. Mal mısın nesin ya? Makasla geziyor adam. Berber misin oğlum sen? <laughs>
<laughs> Süre sana diyorum ki <laughs> oğlum dedim, demek ki demir su atınca kırılıyor. <laughs> Sen de yok oğlum kırılmadı, yere attın ha.
Sen de ki ha yok.
Oğlum elim dolmuş benim ya.
Yine ay doğuyor. Oldu mu?
Şu anda beş deri etti.
Bir tane daha lazım mı? Kaç tane daha lazım?
Dur bir tane daha garanti çıkartalım.
Abi domuzdan da çıkıyordu önceden ya.
Yok yok çıkmıyor abi.
Çıkıyordu abi hatırlıyorum ben. Eskiden ama bayağı eskiden yani. Hani biz ilk oynamaya başladığımızda çıkıyordu.
Abi şu an yedi tane deri var tamam mı? Herhalde oldu bu. Gel.
Oldu. Al şunları da. Yere mi yok dersin?
<laughs> Nasıl olsa yemek var, zıplaya zıplaya.
<laughs> Millet öyle gidiyor.
Oğlum böyle gitmek zulüm gibi bir şey ya.
Söylüyorum bir numara en büyük. Ay. Hayır abi on beş tane lazımdı. Yani beş kitaplık lazım şu an buraya. Hatta abi önüne bir boy daha mı çekiyorduk biz bunun ya?
Yok yok çekiyoruz aslında da şimdi şey olacak. Ee... <laughs>
<laughs> dokuz tane daha lazım, ben basmam. <laughs> doksan sekiz yirmi yedi bir lazım, ben basmam abi. Kusura bakmasın da kimse yani.
Oğlum tahta yok sandım da yüreğim yanında dur az bir ya. Şu an altı tane kitaplık var tamam mı? Bence yetiyor.
Yetiyor.
Oğlum yanlış yere koyarım sonra kitaplardan. <laughs>
Önüne bir boy daha çekiyorduk abi, ben böyle basmam bunu.
Aha bu kapatır o açığı.
<laughs> İyice kapıyı yedik amına. Yok mu?
Abi sen basmayacaksın, ben basmayacağım. Kim basacak?
Allah ben bilmem.
La bas da amına koduma.
Yok hayır basmış.
O zaman git topla gel. Sikerim böyle işi. <laughs>
<laughs>
Nereye kayboldun lan? <laughs>
Ya de niye derim onunla geziyorsun? <laughs> Şarkı tarlaya gitmişsin de çamura batmışsın. Lan F beşten oynayalım şu oyunu ya. Allah Allah.
Ben hiç öyle oynayamıyorum ya. Git inekleri çiftleştir de gel sana bu buğdayları vereyim.
Daha demin oradaydık abi.
Olsun abi, hemen çiftleşiyor zaten.
Büyük inek yok ki ya.
He?
Büyük inek yok ki nasıl çiftleştireceğim?
Küçük, aha al küçüklere ver onu.
Büyüsün diye öyle mi?
He.
Amına koyayım atla gideceğim. Sikerim amına ya.
Ha, oraya bir oraya bir tam oraya bir tam yapı burada yapmak lazım amına koyayım.
Atımız var duruyor. Abi evin yakınına bir yere şey yapalım ya. At, yok at için ahır. Bu arada ha videoda gördüm ben onu söylemeyi unuttum sanırım. Sen sürüyorsun ya atı.
He.
Hani benim verdiğim tepkileri vermiyorsun yani. O kadar iyi değil sen de. Elmas zırhla alakalı olabilir mi acaba? Yani bu atı sürmesi efsane çünkü.
Harbi mi? Aa. Az bir ver bakayım.